Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli bir kış kahvesi yapacağız. Ee, diğer bir adıyla zencefilli, tarçınlı, e, sütlü kahve de diyebiliriz veya gingerbread latte de diyebiliriz. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Evet, öncelikle sütümüzü hazırlayarak başlıyoruz. Şöyle cezvemize sütümüzü aldık. iki su bardağına yakın sütümüz var. İçerisine bir çay kaşığı toz zencefil atıyoruz. Taze zencefiliniz varsa da şöyle bir parça ilave ederseniz daha da lezzetli olur. Şöyle bir adet çubuk tarçın ve bir tane de karanfil atıp bunu böyle güzelce karıştırıp ocakta kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Bu ısınırken biz de o sırada kahvemizi hazırlayacağız. Filtre kahve nasıl hazırlanır görmek istiyorsanız kanalımızda videosu mevcut veya siz evinizde herhangi bir kahveyle de yapabilirsiniz bu tarifi. Evet, kahvemiz de sütümüz de hazır. Şimdi öncelikle kahvemizi şöyle ilave ediyoruz kupamıza. Ben üç bölü bir oranında yapıyorum. Şöyle kahvemizi kattık. Şimdi içerisine güzel aromalı sütümüzden katıyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi de tat vermesi için şöyle bir yemek kaşığına yakın üzüm pekmezi ilave ediyoruz. Siz isterseniz bal veya şeker de ilave edebilirsiniz ama zencefille pekmezin ben uyumunu çok yakıştırıyorum birbirine. Tamam. Şimdi şöyle bir tadına bakayım ama bu şekilde bırakmayacağız. Şimdi kahvemizi biraz daha süsleyeceğiz. Ama sizin için bir tadım yapayım. İnanılmaz. O kadar lezzetli ki. Aynı Starbucks'tan, Tchibo'dan aldığınız gingerbread latte gibi. Şimdi de süsleme kısmına geçelim. Evet, süslemek için şöyle bir köpük krema kullanıyoruz. Şöyle bir çalkalıyorum. Şimdi şöyle üzerine önce bir taban oluşturuyorum. Sonra da yukarı çıkacağım. Kahvenin sıcaklığıyla hemen eriyor. O yüzden şöyle biraz yükselti yapın. Hem daha güzel gözüküyor. Şimdi şöyle bir tık da tarçın ekliyorum. Biraz da şuradaki zencefilli kurabiyelerimden şöyle parçalamıştım. Şöyle minik minik zencefilli kurabiyelerimden ekliyorum. Biraz daha olsun. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bakın şöyle de göstereyim. Şöyle biraz da yakından göstereyim. Afiyet olsun.